Evet arkadaşlar, ben İskender Yeniçeri. Bu video dersimizde AutoCAD 2018'de oturma bankları çizimi nasıl yapılır? Bunu anlatmak istiyoruz. Öncelikle arkadaşlar şu U profil kısmını çizelim ve şu yandaki profili çizip ahşapları da üstüne atalım. Hemen AutoCAD sayfama geçiyorum. Buradan top görünüşte değil de front ön görünüşe geçiyorum. Line komutuna tıklıyorum. Şöyle ekranımın herhangi bir yerine sol klik yaptıktan sonra F8'i açıyorum. 400 milim yukarıya, 500 milim sağ tarafa, 400 milim aşağıya doğru şöyle bir U çiziyorum. Daha sonra F Enter, R Enter, 110 Enter deyip şu köşelere şöyle pah kırıyorum. J Enter diyorum. Çizgimi tamamen seçip Enter diyorum ve bunu polyline'a dönüştürüyorum. Buradan perspektif görünüşe tıklıyorum. Daha sonra Circle komutuna bir kez tıklayıp şu uç noktaya gelip arkadaşlar 25 milim yarıçapında bir daire çiziyorum. Komut satırına sweep yazıyorum. Profilimi seçiyorum. Enter diyorum. Yoluma bir kez tıklıyorum. Şu şekilde U profilimizi oluşturduk. Şimdi şuradaki profilimizi oluşturalım. Custom View'den Front left değil arkadaşlar. Front ön görünüşe geçiyorum. Line komutuna bir kez tıklıyorum. Şu uç noktalardan geçecek şekilde F8'den çıkıyorum. Şöyle arkadaşlar 500 milimlik bir çizgi çiziyorum. Ve daha sonra şu çizginin burada sonlansın ya da şimdi F Enter, R Enter diyorum. 20 Enter diyorum. Şu çizgiyle şu çizgi arasına 20 milimlik bir pah bu kadar küçük oluyor arkadaşlar. U Enter diyorum. F Enter, R Enter, 100 Enter diyorum. Şuraya şöyle 100 milimlik bir radius veriyorum. Daha sonra J Enter diyorum. Bunu polyline'a dönüştürüyorum. O Enter diyorum. 40 Enter diyorum. Şöyle 40 milimlik bir profil oluşturuyorum.
Daha sonra J Enter diyorum. Çizgimi tamamen seçip Enter diyorum ve bunu polyline'a dönüştürüyorum. Buradan perspektif görünüşe geçiyorum. Komut satırına extrude yazıyorum. Profilimi seçiyorum. Enter diyorum. 30 milimlik bir extrude veriyorum. Bunun rengini şuradan değiştirelim. Şimdi Custom View'den top görünüşe geçiyorum. Taşıma komutuna tıklayıp şu yan profilimi arkadaşlar şöyle 25 milim içeriye taşıyorum. Buradan da perspektif görünüşe geçiyorum. Şimdi Custom View'den top görünüşe geçtikten sonra benim bankımın şu uçtan şu ucu arkadaşlar yaklaşık olarak 1,5 metre olsun. Copy komutuna tıklıyorum. Circle'a tıklıyoruz arkadaşlar. Copy'ye tıkladım. Çizgimi seçtim. Enter dedim. Ve şu şekilde arkadaşlar 1,5 metre az 2 metre ben bunu ileriye kopyaladım. Buradan perspektif görünüşe geçtim. Şunların yönü ekranıma ters duruyor. Bunu nasıl çeviririm arkadaşlar? Top görünüşe geçerim. Rotate komutuna tıklarım. Her ikisini seçer Enter derim. Şöyle yönünü değiştiririm arkadaşlar. Döndürdükten sonra yönü değişir. Şimdi şuradan Visualize'den katı görünüşe bir geçelim. Bununki içeride, bununki dışarıda oldu arkadaşlar. Şunu tutup iç tarafa taşımam gerekiyor. Şöyle 80 milim iç tarafa taşıyayım. 2D görünüşe geçeyim. Custom View'den de top görünüşe geçeyim. Evet, sıfır noktasına taşınmış durumda. Perspektif görünüşe geçtim. Şimdi JPEG resmime geçeyim. 3 adet şurada oturma tahtası var. Bunları yapalım arkadaşlar. Burada front ön görünüşe geçiyorum. Şu kısma rectangle komutuna bir kez tıklıyorum arkadaşlar. 120 milime 40 milimlik bir rectangle çiziyorum. Move komutu ile bunu şöyle tam şu profilimin orta noktasına taşıyorum arkadaşlar. Daha sonra kopyalama komutu ile bundan bunun yanına bunu şöyle 3 tane kopyalıyorum. Daha sonra taşıma komutu ile move komutu ile arkadaşlar 30 milim bunu, 30 milimde bunu ileriye taşıyorum. Şimdi buradan perspektif görünüşe geçiyorum. Şu ikisini silelim arkadaşlar. Move komutu ile şu profilimi şu iç noktaya ben taşıyayım. Şimdi şuradan front değil de left görünüşe bir geçelim. Şu içeriden içten içi bunun arkadaşlar 1890 milim. Perspektif görünüşe geçiyorum. Extrude komutuna giriyorum. Şu profilime 1890 milimlik bir extrude veriyorum. Ve daha sonra front ön görünüşe geçiyorum. Benim şu profilimin şu uzunluğu 120 milimdi. Arası da 40 milim olsun arkadaşlar. 120, 40 daha 160 milim bunu kopyaladım. Tekrar şunu da 160 milim kopyaladım. Şu şekilde aralarını açtım arkadaşlar. Hemen şuradan katı görünüşe geçelim. Evet, şu şekilde. Şimdi şu üst kısımları oluşturalım arkadaşlar. 3 tane de orada ahşap kısım var. Burada front ön görünüşe geçiyorum. Şu yapmış olduğum katı objeyi kopyalıyorum arkadaşlar. Ve taşıma komutu ile şu ucundan tutup şuraya taşıyorum bunu. Daha sonra rotate komutu ile arkadaşlar F8'den çıkıp şu şekilde bunu rotateliyorum. Bunun şu uzun uzun kısmını arkadaşlar line komutuna tıklıyorum. Şu şekilde bir yardımcı çizgi çiziyorum. O enter diyorum. 20 enter diyorum. 20 milim içeriye bunu offset diyorum. Komut satırına SL yazıyorum. Enter diyorum. Katı objemi seçiyorum. Enter diyorum. Yardımcı çizgimin iki ucunu seçiyorum. Kalmak istediğim tarafa gidip diğer tarafı siliyorum. Buranın ahşap kısmı biraz ince arkadaşlar. Şimdi copy komutu ile bunu şu şekilde 3 tane olacak şekilde kopyalıyorum. Ve move taşıma komutu ile arkadaşlar şu çizgi hat üstünde Move komutu ile şöyle 40 milim buradan diyelim. Daha sonra şunu da 40 milim aşağıya taşıyorum. Evet, bir kayma olmuş arkadaşlar. Şu ikisini silmeyelim. Şuradan left görünüşe geçelim. Ve move taşıma komutu ile bunları F8 açık iken arkadaşlar 1890 milim içeriye taşıdım. Ve perspektif görünüşe geçtim. Şuradan Visualize'den de katı görünüşe geçtim. Evet arkadaşlar. Şu arası tam şu radyüsün oluştuğu kısma da bir tane atalım. Hemen buradan front ön görünüşe geçiyorum. Şu radyüsün olduğu yere arkadaşlar bir tane Home Basic'ten Circle'a tıklıyorum. Şöyle bir tane circle çiziyorum. Daha sonra bu çizmiş olduğum circle'a extrude komutuna girip şurada arkadaşlar 1200 milimlik bir pardon 1200 değil 2 metreydi arkadaşlar. Extrude komutuna girip 2 metrelik bir extrude veriyorum. Hemen buradan katı görünüşe geçiyorum. Evet, şu şekilde arkadaşlar bankımızı oluşturuyoruz. Buradan Realist'e geçiyorum ve buradan da Materyal Browser'a bir kez tıklıyorum. Ahşap kısmına materyalini şunlardan deneme yanılma yoluyla arkadaşlar şu materyal bizim için uygundur. Evet. Şu şekilde uygulayalım. Şimdi şu profillerin materyaline de metal Metal bir kaplama atalım arkadaşlar. Bu biraz siyaha yakın bir materyal oldu. Evet. Şu şekilde. Bunu değiştirebiliriz de arkadaşlar. Şuradan şunu uygulayalım. Render'a bir tıklayalım arkadaşlar. Sahnemizin renderını bir alalım. Bir önceki renderımız oydu arkadaşlar. Paletti. Bunu bir silelim arkadaşlar. Kapatalım. Bir önceki derste anlattığımız palet. Şunu şöyle bir taşıyalım arkadaşlar. Şimdi render'a bir kez daha tıklayalım. Evet. Şu profil kısmının materyalini değiştirelim. Evet, şimdi şunu kapatalım arkadaşlar. Şöyle sahnemizin renderını bir alalım. Evet. Şu şekilde arkadaşlar. Bankımızın çizimini tamamladık. Kaplamalarımızı attık. Kaplamaları arkadaşlar siz değişik şekilde atabilirsiniz tabi. Daha değişik şekilde alabilirsiniz. Bu video dersimizi de burada sonlandırıp bir dahaki video dersimizde görüşmek üzere arkadaşlar.